Gel gel. Bak. Görüyor musun hidrolik kaçağını? Gördün mü? Fren diskini değiştirmen, balatayı değiştirmen sorun değil usta. Eğer balatayı çırağı değiştiriyorsunsa, burada da hidrolik kaçağı varsa, bu adam bundan dolayı kaza yapacaksa sen yapma o zaman usta. Yapma, olur mu? Çünkü başkalarının hayatına zarar vereceksen bu işi yapma. Gel. Altlarda yine kronik yağ kaçaklarımız var. Ama mesele bu değil. Yukarı doğru baktığında tesisatlarda yanıklar göreceksin. Bu aracımızın motor içi komple yanmış. Bak gördün mü oradaki klepeyi? Gel buraya. Bak tesisata bak. Su bidonuna bak. Bak, bak nasıl yanmış görüyor musun? Bu aracın motor içi komple yanmış. Tesisat zarar görmüştür. Bundan dolayı onarım gerçekleştirilen bazı parçalarınsa halen daha üzerlerinde yanıklar olduğu için bu tarz yanıklarda aracın motorunun inip komple onarım gerçekleştirdiğinde daha stabil çalışabilir. Bu tarz arabalar arızaya meyilli olabilir. Bu araçla ilgili ikinci video gelecek. Mutlaka izleyin. Sizin de başınıza gelirse bunlarla ilgili mutlaka kontrollerinizi yaptırın. Hadi bay bay. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Çok kötü.